Sevgili masalsever dostlarım, masallar alemine doğru yola çıkıyoruz. Masallarla ruhunuzu dinlendirerek huzurlu uykulara dalmak için kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir perinin masalları ile keyifli dinlemeler. Yılan Peri ile Sihirli Ayna Masalı. Bir zamanlar tek oğlu olan yoksul bir oduncu yaşarmış. Bir gün bu yoksul adam hasta düşmüş. Oğlunu yanına çağırıp şöyle demiş: Ben ölünce mesleğimi sürdür. Her gün ormana git ve orada hangi ağacı bulursan onu kes. Ancak ormanın kıyısında bir servi ağacı vardır. Sakın ona dokunma. 2 gün sonra adam ölmüş, toprağa verilmiş. Oğlu her gün ormana gidip ağaçları keser. Yalnız babasının bahsettiği servi ağacına dokunmazmış. Günün birinde ağacın dibinde durup kendi kendine, "Bu ağaçta ne var ki el sürmeme izin verilmiyor?" demiş. Ağacı izleyerek merakını gidermenin bir yolunu aramış. En sonunda baltasını alıp kötü niyetle ağaca yaklaşmış. Ancak ayağını kaldırmasıyla birlikte servi ağacının oradan uzaklaşması bir olmuş. Oduncu eşeğine binip ağacı takip etse de bir türlü yakalayamamış. Bu sırada akşam çökmüş. Adam eşeğinden inmiş. Hayvanı bir ağaca bağlamış. Kendisi de o ağaca tırmanarak şafağın sökmesini beklemiş. Ertesi sabah gün ağarırken ağaçtan indiğinde eşeğinin yerinde bir kemik yığını bulmuş yalnız. "Dert değil, yürüyerek giderim," demiş oduncu. Servi ağacının peşine düşmüş yine. Ağaç önde, o arkada gitmişler de gitmişler. Oduncu bütün gün ağacın peşinden gittiği halde bir türlü onu yakalayamamış. Üçüncü günde baltasını omuzlayıp ağacın peşine düşmüş. Yolda birbirleriyle dövüşen bir fil ile yılana rastlamış. İster inanın, ister inanmayın, yılan fili yutmak üzereymiş. Ama koca hayvanın büyük dişi boğazına takılmış. Genç oduncuyu gören iki hayvan ona bakarak yardımcı olması için yalvarmaya başlamışlar.
Fil yılanı öldürmesi karşılığında oduncuya neler vaat etmemiş ki? Yılansa hepsine hayır demiş. Tek yapman gereken şunun dişini kırmak. Daha hafif bir iştir. Üstelik ödülü de daha büyük olur. Genç adam bu sözler üzerine baltasına uzanıp filin dişini kesivermiş. Yılan fili yutmuş, genç adama teşekkür etmiş ve sözünü tutup ödülünü vereceğini söylemiş. Yolda giderken yılan bir pınarın başında durup genç adama, "Ben suda yıkanırken bekle, ne olursa olsun sakın korkma," demiş. Ardından da suya dalmış. Tam o anda korkunç bir fırtına kopmuş. Öyle bir boran, öyle bir tipi gelmiş ki art arda şimşekler çakıyor. Gök gürültüsünün ardı arkası kesilmiyormuş. Kıyamet günü gibiymiş ortalık. Yılan sudan çıkar çıkmaz hepsi dinmiş. Her yer sakinleşmiş. Az gitmişler, uz gitmişler. Kahve içip çubuk tüttürmüşler. Yolda menekşeler toplaya toplaya ilerlemişler ve nihayet bir eve varmışlar. Yılan, "Az sonra annemin evinde olacağız," demiş. Kapıyı açtığında ona benim akrabam olduğunu söyle. Seni içeri alacaktır. Sana kahve verecek. Sakın içme. Yemek ikram edecek. Sakın yeme. Kapının köşesinde bir ayna parçası asılıdır. Annemden yalnız onu iste. Evin kapısına varmışlar. Yılan kapıyı çalar çalmaz annesi kapıda belirmiş. "Gel kardeşim," demiş yılan arkasındaki gence. "Kimmiş senin kardeşin?" diye sormuş annesi. Oğlu da, "Benim hayatımı kurtaran şu adam," diye yanıtlamış. Sonra da annesine bütün hikayeyi anlatmış. Birlikte eve girmişler. Kadın genç adama kahveyle çubuk getirmiş. Ama oduncu kabul etmemiş. "Erkenden yola düşmem gerekecek," demiş. "Uzun kalamam." "En azından bir dinlen," demiş kadın. "Misafirimizi hiçbir şey ikram etmeden bırakamayız." "Hiçbir şey istemem ama kapının köşesinde şu ayna parçasını verirseniz olur," demiş genç. Kadın başta vermek istemese de genç adam belki de hayatının o ayna parçasına bağlı olduğunu söyleyerek ısrar etmiş. Kadın en sonunda gönülsüzce de olsa ayna parçasını ona vermiş.
Genç adam elinde küçük ayna parçasıyla yola koyulmuş. Koyulmuş koyulmasına ama bir yandan da bu aynanın ne işe yarayacağını düşünüp duruyormuş. Aynayı evire çevire bakarken karşısında aniden bir dudağı yerde, bir dudağı gökte kara bir ifrit belirmiş. Zavallı genç önce çok korkmuş. İfrit, "Emriniz nedir sultanım?" demese arkasına bile bakmadan kaçacakmış. İfrit'in sorusuna karşılık yiyecek bir şeyler istemiş oduncu. Önünde hemen bir ziyafet sofrası belirmiş. Babasından hiç görmediği türden bir sofraymış bu. Genç adam aynayı iyice merak eder olmuş. Aynaya tekrar baktığında kara ifrit yeniden karşısında belirerek "Emriniz nedir sultanım?" diye sormuş. Genç oduncunun aklına en başta bir şey gelmese de sonunda dudaklarından "saray" sözcüğü dökülmüş. O daha sözünü bitirmeden karşısında padişahınkinden bile daha güzel bir saray belirmemiş mi? Genç oduncunun "Açıl" diye bağırmasıyla sarayın kapıları açılıvermiş. Genç adam elindeki bir ayna parçasına sahip olmaktan son derece mesutmuş. Artık tek düşüncesi bir dahaki sefere ifritten ne isteyeceğiymiş. Aklına padişahın güzeller güzeli kızı gelmiş. Gözlerini aynaya çevirerek koca dudaklı ifritten dünyaca tanınan o padişahın kızının yanı başında olacağı bir saray istemiş. Göz açıp kapayıncaya kadar da kendini sarayda sultanın kızıyla otururken bulmuş. Birbirlerine sarılıp öpüşmüşler ve bir haz dünyasında yaşamaya başlamışlar. Bu sırada sultan, kızının kendi sarayından kaybolduğunu fark etmiş. Onu bütün ülkede aratmış. Her yere haberciler göndermiş ama ne kadar uğraşsa da kızının izine rastlayamamış. En sonunda ihtiyar bir kadın padişaha gelerek onun için içi çinkoyla kaplanmış büyük bir sepet yaptırmasını, kendisini içine yerleştirerek denize bırakılmasını söylemiş. Sultanın kızını bulacağını söylüyormuş. Ne de olsa hiçbir yerde değilse muhakkak denizin ötesinde olmalıymış.
Kadının istediği büyük sepeti hazırlamışlar. Kadını içine oturtmuşlar. Yanına 9 gün yetecek yiyecek vererek denize bırakmışlar. Sepet dalgalarla savrula savrula sonunda sultanın kızının genç oduncuyla birlikte yaşadığı şehrin yakınına varmış. O esnada kıyıda olan balıkçılar denizde süzülen büyük sepeti görmüşler. Sepeti ip ve kancayla kıyıya çekmişler. Kapağını açtığındaysa içinden ihtiyar bir kadın çıkıvermiş. Ona bu sepete nasıl girdiğini sormuşlar. "Ah düşmanımın gözü kör olsun," diye sızlanmış kadın. "Bunu hak edecek ne yaptım ki ben ona?" Bunları söylerken öyle ağlayıp inliyormuş ki adamlar söylediği her söze inanmışlar. "Şehrin beyi nerededir?" demiş kadın. "Belki o bana merhamet eder de evine alır," demiş adamlara. Balıkçılar ona sarayı göstererek oraya gitmesi için onu cesaretlendirmiş, belki sadaka bile alabileceğini söylemişler. İhtiyar kadın saraya gidip kapıyı çalmış. Sultanın kızı da gelenin kim olduğunu görmek için kapıyı açtığında ihtiyar kadın onu hemen tanımış. Genç kıza onu hizmetine alması için yalvarmış. Fakat sultanın kızı kadını tanımamış. "Beyim eve akşam gelecek, ona sorarım," demiş genç kız. "O gelene kadar şuracıkta dinlen." İhtiyar kadın nihayet istediğini almış. Beklemiş ki birkaç gün geçsin. Üçüncü yahut dördüncü gün genç kıza kocasından o ayna parçasını istemesini, böylece kocası yokken aynayla eğlenebileceğini söylemiş. Genç kızın kocasına bir kez söylemesi yetmiş. Zira adam karısının kötü bir niyeti olmadığını biliyormuş. İhtiyar kadın uyumamış. Genç kızın aynayı nereye koyduğunu öğrenerek çalmış. Aynaya baktığında karşısında kara ifrit belirivermiş. "Emriniz nedir sultanım?" diye sormuş ihtiyar kadına. "Beni bu kızla birlikte kızın babasının sarayına götür," diyerek ilk emrini vermiş kadın. İkinci emri ise genç adamın sarayını bir kül yığınına çevirmesi olmuş. Böylece genç oduncu evine döndüğünde küllerin arasında miyavlayıp duran bir kediden başka bir şey bulamamış. Bir parça da et varmış. Sultanın kızı kedi için aşağı atıvermiş eti.
Genç adam et parçasını eline alıp karısını aramaya koyulmuş. Bütün dünyayı gezmesi gerekse de onu bulmaya kararlıymış. Az gitmiş, uz gitmiş. Karısının yaşadığı şehre varana dek her yeri aramış. Saraya gidip aşçıya ona merhamet etmesi, mutfakta ona bir iş vermesi için yalvarmış. Birkaç gün içinde mutfakta birlikte çalıştığı hizmetçilerden sultanın kızının eve döndüğünü öğrenmiş. Bir gün aşçı hasta düşüp de yemek yapamaz hale gelince genç adam ona dinlenmesini, onun yerine yemekleri yapacağını söylemiş. Aşçı bu teklifi kabul ederek ne pişirmesi gerektiğini, nasıl çeşnilendireceğini anlatmış. Genç adam çalışmaya koyulmuş, yemekleri kavurmuş, haşlamış. Sonunda yemekleri sofraya götürürken küllerin üzerinde bulduğu et parçasını da yemeklerin yanına, genç kızın tabağına iliştirmiş. Genç kız bu küçük et parçasını görür görmez kocasının yakınlarda olduğunu anlamış. Hemen aşçıyı çağırıp yanında kimin çalıştığını sormuş. Adam başta birini çalıştırdığını inkar etse de sonunda zavallı bir fakiri ona yardım etmesi için yanına aldığını itiraf etmiş. Genç kız babasına giderek mutfakta çok iyi kahve yapan bir delikanlı olduğunu, onun elinden kahve içmek istediğini söylemiş. Bunun üzerine delikanlı çağrılmış. Elleriyle bir kahve hazırlayıp sultanın kızına götürmesi emredilmiş. Böylece yeniden bir araya gelmişler ve genç kız kocasına neler olduğunu anlatmış. Sonra da bir yolunu bulup aynayı geri almak için düşünmeye başlamışlar. Genç oduncunun karısının yanına gitmesinden kısa bir süre sonra ihtiyar kadın gelmiş. Her ne kadar uzun zamandır oduncuyu görüyor olsa da hemen tanımış onu. Aynaya bakarak zavallı delikanlının yeniden eski sarayının küllerine gönderilmesini istemiş. Oduncu kendinin hala küllerin arasında yaşadığını görmüş. Acıktığında bir fare yakalayıp yiyormuş. Öyle çok fare yiyormuş ki fare padişahının çok az askeri kalmış elinde.
Fare padişahı çok öfkelenmiş ama kediyle mücadele etmeye cesaret edemiyormuş. Derken bir gün bizim genç oduncuyu fark etmiş. Yanına giderek sıkıntısını gidermesine yardım etsin diye yalvarmış ona. Biraz daha beklerse bütün ülkesi harap olacakmış. "Sana yardım ederim," demiş oduncu. "Ama benim de altından kalkamadığım bir derdim var." "Derdin nedir?" diye sormuş fare padişahı. Genç adam ona ayna parçasının hikayesini, elinden nasıl çalındığını, kimin eline düştüğünü anlatmış. "Ben de o konuda sana yardım ederim," diye haykırmış padişah. Dünyanın bütün farelerini hemen huzuruna çağırmış. Onlara aralarında daha önce genç kızın sarayına gitmiş biri olup olmadığını, bahsi geçen ihtiyar kadını tanıyıp tanımadığını, aynayı görüp görmediklerini sormuş. Bu sözler üzerine aksak bir fare öne çıkmış. Fare padişahının ayağını öpmüş ve ihtiyar kadının sandığından yemek aşırmak gibi bir alışkanlığı bulunduğunu söylemiş. Anahtar deliğinden bakınırken kadının küçük bir ayna parçasını her gece yatmadan önce yastığının altına koyduğunu gördüğünden bahsetmiş. Padişah ona hemen saraya gidip o ayna parçasını çalmasını söylemiş. Ancak fare yanına iki yol arkadaşı verilmesini isteyerek ihtiyar kadına ancak onların sırtında giderebileceğini söylemiş. Akşam çökerken saraya varmışlar. İhtiyar kadın yemeğini yemekteymiş. "Tam zamanında geldik," demiş aksak fare. "Yiyecek bir şeyler de buluruz." Sonra hep birlikte kadının odasına girip açlıklarını bastırmış, ardından da geceyi beklemişler. Ne yapacaklarını aralarında kararlaştırmışlar. İhtiyar kadın yatağına uzanınca uykuya dalmasını beklemişler. Kadın uyur uyumaz aksak fare yatağa girip kadının yüzüne doğru ilerlemiş ve kuyruğuyla burnunu gıdıklamaya başlamış. Kadını öyle şiddetli bir hapşırma tutmuş ki her seferinde başı yukarı sıçrıyormuş. Bu arada diğer iki fare hızla hareketlenerek yastığın altındaki ayna parçasını almışlar. Aksak fareyi de sırtlarına yükledikleri gibi aceleyle evlerine doğru yola çıkmışlar.
Genç oduncu aynayı görünce çok sevinmiş. Kediyi farelere daha fazla zarar vermemesi için yanına alarak başka bir yere gitmiş. Orada aynaya bakmış ki o da ne? Kara ifrit aniden karşısında bitmiş. "Emriniz nedir sultanım?" diye sormuş. Genç adam altın işlemeli bir elbiseyle bir ordu edecek kadar asker istemiş. Daha arkasını bile dönmeden istediği pahalı elbiseler karşısındaymış. Hemen üzerine giyivermiş. Güzel bir at isteyip üstüne atlamış. Ardından da büyük bir orduyla şehre doğru yola çıkmış. Sarayın kapısına kadar gidip askerlerine kuşatma emri vermiş. Padişah o koca orduyu görünce öyle bir korkmuş ki. Genç adam saraya girip genç kızı babasından istemiş. Padişah korkusundan genç oduncuya yalnız kızını vermekle kalmayıp ülkesini de vermiş. İhtiyar kadın koca dudaklı ifritin eline düşmüş. Gelinle damatsa görkemli krallıklarında mutluluk içinde yaşamışlar. Bütün isteklerini yerine getiren sihirli aynayı da yanlarından hiç ayırmamışlar.